Evet, tarla ekme olayları, bahçe ekme olayları başlıyor artık. Etrafı toparlıyoruz, düzenliyoruz. Evet, öncelikle bahçemizin etrafını kapatıyoruz. Hayvanlar gelmesin için. Tabii hayvanlar her yerden geçebiliyor da. Yine de böyle biraz kapatıyoruz buraları. Böyle kapatıyoruz. Burası da var. Bakalım düzenleyeceğiz. Şu anki hali böyle. Hiçbir şey yapmadan önceki hali böyle. Her yeri temizleyeceğiz, toplayacağız inşallah. Güzel bir bahçe yapacağız. Çok güzel toprak kokuları gelmeye başladı. Burayı böyle kapatıyoruz. Buradan, bu taraftan başladı her şey şu an.
Hem oradan hem oradan destek.
Kapatılıyor. Sonra buralar kapanacak. Sonra yerleri temizleyip toparlayıp
Var.
ekmeye başlayacağız inşallah. Ben bir tane balta vurayım. Balta vurayım bir tane. Balta vurayım bir tane. Böyle vuracağız baltayı. <laughs> Ağır bir şeymiş bu arada. Erkekler içinmiş. Erkeklere göre göreymiş. Göreymiş. <laughs> Söyleyemedim resmen ya. Aa, erkek gücü gerekiyormuş. Çok <laughs> gerekiyor hem de. Şu bakar mısınız? Aa, çok ağırlar. Şu an belki de tek elimde kamera, tek elimde bu olduğu için yapamıyorum. Ama ağır. Ama çok eğlenceli. Böyle mis gibi toprak kokuları gelmeye başladı. Evet, işlerimiz başlıyor artık. Çok heyecanlı. Çok eğlenceli. Çünkü her yer çok güzel yemyeşil. Artık biz de ekelim güzel güzel. Çok güzel şeyler oluyor. Tabii ben burayı kazdım birazcık. Buralarda bir şeyler var. Efelik falan. Biraz önce topladık birazını. Şimdi evet, biraz önce topladık diyorum ve cümleme devam edeceğim. Evet, efeliklerimiz burada. Bizi getirdim buraya. Suları gitsin. Sonra hemen sarma yapacağız onları. Tabii bir taraftan da madımaklar ayıklanıyor. Bakın böyle madımaklar temizleniyor güzel güzel. Sonra pişirilecek. Böyle köyde ne ararsanız var. Bütün sebzeler, mamalar. Her şeyi yapıyoruz, pişiriyoruz. Ayarlı. Evet, böyle ayıklıyoruz. Madımak temizleme faslı. Şu an madımak zamanı. Bilenler bilir zaten. Böyle topluyorsunuz, pişiriyorsunuz. Evet, şimdi tırmıkla temizliyoruz. Ay.
Bakın şimdiden tertemiz olmaya başladı.
Yani bir yerlere bir falan doldu.
Çok güzel temizleniyorlar ya. Fadime, efeliklerin gitti.
Şuraya bir erkek de orada dursun biraz ha. Efelik dursun.
<laughs>
Suladıkça yine. <laughs>
Aynen. <laughs> Camdan burayı suluyoruz da biz.
Yumurtladıkça yumuşuyor toprak da. Yine az bir su dökeriz.
Teyze su dökün mü diyordu biraz önce.
Yok. Su mu dökün dedi. Duymadım.
Öyle bir ses geldi. Ben duydum.
Ben dedim de bilmiyorum, onun dediğini duymaz. Ben de diyordum zaten.
Keserim baltam her şeyim var demişti. Ay çok korkmuş, oradan böcek çıkabilir.
Çıkarsa.
Çıkmış olur. Çıkarsa çıkmış olur.
Tarla çok taşlı.
Bir tane söz var ya.
Hı?
Kız tarlayı taşlı yerden, kızı kardeşli yerden alacaksın falan diye. Bak burası da taşlı olduğuna göre demek ki verimli olur inşallah. Söyle. Tertemiz oldu, çok güzel ha.
Hı?
Çok güzel tertemiz oldu.
Benim elim değdi tamam.
<laughs> Bir sene işçiliğin var sonuçta. <laughs> Eğitimlisin.
<laughs> Aynen.
Geçen sene aynen çalışmıştım.
Bir sene ziraat bilgim var rehberliği.
Reçberlik.
Tarım.
Efelikler gidiyor.
Aynen. Bunlar hep sökülecek ha.
Burada kerpiçleri de buraya aldık. Hayvanlar gelmesin için inşallah. Tavuklar tabii şu kadar küçücük yerlerden bile girebilir de. Biz şansımızı deniyoruz. Güzel şeyler oluyor. Tarlamız, bahçemiz çok güzelleşiyor. Çok eğlenceli şeyler.
Ne olmuş ya?
Ne? Ben boş ama. Boşmuş ha.
Ağaçlar diyor.
Evet, bu şekilde bahçemiz güzelleşiyor. Böyle güzelleştireceğiz her yeri inşallah. Neyse, ben bırakıp gidiyorum birazcık.
Can verdi kesinlikle ama bir taraftan da bu teselli madımak bir kitapta Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ayşe validemize unutmuş onları dağıtmayı. Efendimiz bir ara gözünü açıyor. Sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki ya Ayşe, o dinarları ne yaptın diyor. O hasta halinde, vefatına yakın halinde onları ne yaptın? Ey Ayşe deyince ya Resulallah sizin hastalığınızdan diyor fırsat bulamadım diyor onları dağıtmaya. Efendimiz hemen onları getir diyor. Hemen getiriyor. Eline alıyor Efendimiz onları, diyor ki hemen bunları diyor ensarın fakirlerine 5 tane aile tespit ediyorlar. Hemen onları ulaştırın diyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ben diyor Allah'ın huzuruna bu dinarlar muhterdeyken varmak istemiyorum diyor. Böyle olursa Muhammed'in hali ne olur diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Ve Allah Resulü buyuruyor bunu. Biz nasıl olacağız yani? İşte mesela fitre, işte bu adreslere fidye. Fidye de bu adreslere veriliyor. Yani fidye nedir? Fidye Ramazan-ı Şerif'te bir hastalık sebebiyle, bir özür sebebiyle oruç tutamayanların gününe gün olarak verdikleri bir fitre miktarıdır. Yani diyelim ki Ramazan-ı Şerif'te verecek fidyesini, Ramazan-ı Şerif'ten sonra da sağlığına kavuşmuşsa da tutacak oruçları. Ama oruç tutamadıysa, müzmin hastalığı olanlar her sene tutamıyor zaten. Şeker hastaları var, farklı hastalıkları olanlar var. Allah bütün hastalarımıza ve bizim hastalarımıza Rabbim şifalar ihsan eylesin. Şu mübarek iftar saatinde maddi manevi hastalıklarımıza Rabbim şifalar ihsan eylesin. İftarını 30'la çarpacak. Ondan verecek. Yani durumu yerinde olmayan 40 TL'den verebilir ama durumu iyi olan 100 TL'den verebilir.
Evet arkadaşlar, tarlalar, bahçeler, çekimler gösteriyoruz da bahçelerden, tarlalardan topladığımız mamalarımızı da gösterelim. Yiyeceklerimize bakın. Bugün toplanan madımakla cacık yaptık bu şekilde. Sonra efeliklerle yaptığımız sarmalar böyle çok güzel. Sonra yeşilliklerimiz.
Hep koyuyorum.
Evet, yoğurt da köy ürünleri yine.
Azıcık yoğurt efendim. Yemlik, ısırgan otu.
Böyle köyde güzel bolluklar var maşallah. Güzel doğal doğal taze taze mamalar, yiyecekler, yemeklerimiz var. Şu an iftar vakti. Hemen yiyoruz biz. Görüşürüz arkadaşlar. Köylerde yaşayabilirsiniz. İyi yani. Böyle yaşıyorsunuz, yiyorsunuz, içiyorsunuz falan, güzel güzel, doğal doğal. Evet, bugün bahçemizde temizlik zamanı. Temizlik yapıp kenarlara çit yapılacak. Eskileri yıkıyoruz. Onlar toplanıyor hepsi. Dün birazcık bu kısmı bellemiştik. Bu şekilde bakın buralar yıkılıyor.
Zaten şey yapılmayacak ya. Kazıklar şu an
Bu kısım bellenmişti.
Hazır çağınca öyle sökmek mi? Önce bunları mı sökelim?
Evet, sonraki halinde göreceğiz sırayla hepimiz. Şu an bahçenin hali böyle. Burada efelikler var yine. Bu kısma dokunmamışlar. Dokunmamışlar diyorum çünkü ben son anda iftar saati yaklaştığı için içeriye girmiştim. Onlar devam ettiler buraları. Ben orayı görmedim.
Tamam ilk başta öyle çek. Sonra böyle gider. Gökhan şeyi çözeyim de kazıkları indir.
Evet, buralar yapılıyor yavaş yavaş. Çitler oradan başlayacakmış. Bu şekilde devam edecek sanırım. Bakıyoruz neler yapılacak.
<laughs> İhsan abi şu Hasan abi falan ara lan.
Bunlar da çit yapmak için getirilen odunlar. Böyle. Tamamen yıkılacak. Kenarlara çit yapılacak. Buradan da bakayım. Ay.
Sonra bakarız bir. Hepsini onun sayısı ne olacak?
Aynen.
İyi ya. Aa, Ahmet'le Murat'lar.
Evet, çukuru dolduruyoruz bir taraftan da. Evet, bu etrafı da yıkmaya başlıyoruz şimdiden.
Yok. La Hasan abi falan çağıraydık la. Hasan abi.
Evet, etraf bu şekilde normalde böyle. Sonra nasıl olduğunu birlikte bakacağız. Evet, ben buranın şu anki halini dışarıdan da çekeyim. Hemen neler değişmiş, neler olmuş hep birlikte bakalım.
Ama oraya mesela büyük olur. Abi ya daha burayı yaptık, oraya kaldı.
Ya orada olmaz ya, orada bir şey yok ya.
Abi burada olmaz.
Çakmağı var ya.
Hı?
Zaten dedim adam ilerini açtı bu.
Hani bu adam işte.
Aşçıymış.
Gökhan şey yapak ya.
Arabaşı olmasın da yeter gayrı da.
<laughs>
Arabaşı yok değil mi? İyi tamam.
Arabaşı, kabaşı.
Kendim yaptım mercimek çorbası.
Önemli.
He?
Çok açık sözlüsün.
Kuru fasulye, salata, Ha.
Neyse onlar da açık sözlü.
Lohumu ne yaptın? Lohumu unutmuşum. Ya unutmuşum.
Aa, aman üzerimize falan
Gel gel üstüne gel.
Bekir o orada bir tek orada değil. Bekir.
Ne abi?
O var çöp bak.
Orada da var hani.
Makasınız yok. Bunlar aha şu var ya.
Bakmaya mı şey bırakmaya mı gitti? Güzel. Taş var yavaş taş var.
Yine bak.
Tamam çok güzel olur.
Tamam.
Gel geçin sen şöyle yavaş.
Buraya da bir kar.
Güzel.
Kar.
Çek çek. Çek. Gördün mü yavrum? Ha? Oo, sit down please.
Çok güzel oluyor.
Tamam yavaş dur.
Kendinizi yorma, yavaş ol. Biz tüm yaptığımız işi boşa gidiyor, hep şey yapıyoruz.
Ayağına mayana
Yok, hepsi toplayan atıyor ya.
Nereye?
Ne biçim
Devam ediyor. Ben geri gidiyorum. Hemen oraya. Herkes Orada çalışıyor.
Tamam.
Gel kayınço gel.
Kerpiçe kırılır mı lan böyle?
Değil mi? Onu çarptı. Dedik kerpiçe.
He?
Öyle mi? Sen nasıl hali?
Artık öyle şey yok.
Telefon içeride ver. Demek ki gelmeyecek ben. He? Demek ki malzeme dönüyor.
O
Bayağı çalıştı da ki zaten.
Ya bugün çalıştıysa yani.
Ulan şu
Vallahi.
He.
Senin gibi kurban biçiyor.
Ya benim gibi hadi bir daha onu git gel bir daha biç o zaman.
Onu çağır.
Hemen sıra motora takıyor getiriyor. Fren de takıyor bu tarafa. Senin değil ya. Çelep amca dedi ya benim diye.
Şöyle onun tekerler kötü.
Ben kadar batacağım amca.
Bir.
Kapatma da geri sana şuraları kullanalım.
Sobalık yapar.
Kerpiçleri oraya kapat. Sıfırsı oraya arkada bir teker.
Tam da ağaca denk gelmişler. Değişik bir tane uğur böceği gelmiş buraya. Evet, bu direkler yapıldı. Bu taraftakiler de bahçemiz düzgün şekilde gidiyor artık. Evet, direklerimiz yapıldı bu şekilde. İlk fırsatta da teller takılacak. Şu köşe çok temizlenmiş. Karma karışıktı. Burayı da tamamen kaldırmayı düşünüyoruz. Garaj olayı olmayacak. Olsa bir üstü kapalı olmayacak yani. Kuş var.
Enes sabah erkenden kalk. Şuraları sula.
Evet, çok güzel görünüyor. Bugün yemek veriliyor burada. İftar yemeği. Biz de ona gidiyoruz. Bunalan köyündeyiz. Tamam.
Enes sana bak.
<laughs>